Başak Burcu. 3 Nisan'da Merkür burcunuzdaki 9. evinize giriyor. Bu işinizi genişletmek, yani kendi işle meşgul iseniz sorunları mahkemede çözmek için harika bir zaman. Bu sosyal çevrenizi genişletmeye başlama, başka dillerde konuşma, uzaktan yeni insanlarla tanışma zamanı. Aynı zamanda iş yerinizde de birçok göreviniz var ve o yüzden bu nedenle size yardım edebilecek birine ihtiyacınız var ama onu bir türlü bulamıyorsunuz gibi hissediyorsunuz kendinize ve tam da bu nedenle hem iş yerinizde hem de evde çatışma durumları veya hoşnutsuzluk da ortaya çıkabilir. Çünkü birçok yük taşıyorsunuz, evde de aynı şekilde. 6 Nisan ikinci evde dolunay gerçekleşecek. Bazılarınız kazanma biçiminizi değiştirmeye, kendinize ve özel zamanınıza farklı ve daha iyi bir şekilde davranmaya karar verecektir. İşverenden işlerine saygı gösterilmesi de talep edeceksiniz ve genel olarak gelecek için planlar yapmak için tam harika bir zamanı. 12 Nisan Güneş 8. evinizde Jüpiter ile bağlantı kuracak. Devletten bazı ödemeler gelebilir veya size iş yerinde ikramiye verilecektir. Veya evlilikte partneriniz mali durumunuzu değiştirebilir ve bu aile bütçenizi artıracaktır. Bazılarınız şansını denemek ve çok büyük bir şey satın almak isteyecektir ve bu nedenle yani bunun için de kredi başvurusunda bulunmanız gerekebilir. 14 Nisan'da Venüs'ünüz Satürn ile kare açı yapacaktır. Çevrenizde size yardım eli uzatmaya hazır yaşlı insanlar belirliyor. Yani yaş olanlar. Kariyerinizde ve işinizde bir şeyler planlıyor olabilirsiniz. Ancak kişisel partneriniz bundan memnun olmayabilir. Bu tartışmalar sizi birbirinize yabancılaştırabilir. 20 Nisan 8. evinizde güneş tutulması gerçekleşecek. Önümüzdeki 2 yıl içinde paraya karşı tutumunuz tamamen değişecek. Para kazanmanın yeni bir yolunu arayacaksınız. Yani Ne kadar ve nasıl kazandığınızdan memnun olmadığınız için başka bir seçenek aramaya başlıyorsunuz. Ayrıca şu soru da ortaya çıkabilir. Kiminle para kazanacağım? Çünkü büyük ve uzun vadeli bir gelir planlıyorsunuz. O yüzden yanınızda çok güvenli bir insan isteyeceksiniz. Yani aynı zamanda güvenilir bir kişisel hayatınızdaki partnerinizi arayacaksınız bir ortak olarak. Çünkü zor zamanlarda size anlasın ve size destekçi olsun diye isteyeceksiniz. 21 Nisan'da Merkür geri hareketine girecek. Bu sizin için adli meselelere dönüş, ikinci bir mahkeme oturumu da olabilir. Yani duruşma da olabilir ikinci. Ve bazılarınız için sınava tekrar girebilir. Mesela daha önce sınava girmediyseniz veya geçmediyseniz eğer, şimdi ikinci şansınız çıkıyor ve bazılarınız daha önce bulunduğunuz o uzak yerlere gidebilir ve uzak diyarlardan, geçmişten gelen insanları görebileceksiniz. 29 Nisan'da Mars Uranüs'e açı yaptığında çok hareketli bir zaman gelecek, başlayacak hayatınızda. Bu çok sayıda iş gezisi, çok fazla hareket, ulaşılma ile ilgili bir iş yapıyorsanız, mesela nakliyat ve yani uluslararası da özellikle, o zaman inanılmaz güzel şanslar size düşüyor ve belki biriniz de bir çeşit ulaşım türü satın alabilecek, araba olsun, motor olsun, gemi olsun, bir şey, yani bu bir tarz ulaşım.